Evet arkadaşlar merhabalar, söz verdiğimiz üzere videoları fıslayıp like atıp kanalımıza abone olanların 3 kişinin ismini okuyacağım şimdi hemen, hazır mısınız? Zehra Su Ocak, Apo Güney Su ve King Ego kanalımızı takip edip videolarımızı deli gibi fıslamış ve deli gibi yorum atmış arkadaşlar. Siz de adınız okunsun istiyorsanız lütfen videoyu sonuna kadar izleyin, yorum yapın ve fıs atın. Bir zamanı şuradan ah atladık arkadaşlar, bir şeyimiz yok, sakiniz. Arkadaşlar bugün size aşırı derecede bir sürprizim var. Harika bir sürprizim var. İlk önce yeni dostumla tanışın. Bir tane havuç verelim. Yeni dostum Bugi. Bugi Bugi. Evet arkadaşlar, şimdi Bugi'ye atlayıp size yeni yerimize doğru gideceğiz. O sırada da Bugi'ye havuç yedirek ya. Ah, Bugi havuç yemiyor. Birazdan yer. Arkadaşlar çok uğraştım. Çok emek verdiğim bir yer. Umarım beğenirsiniz. Gerçekten çok fazla emeğim var. Yani spoilercı Jonathan iş başında yapmak isterdim ama gerçekten o kadar çok emeğim var ki kıyamadım ya. Vallahi kıyamadım. Bak sıfır şaka. O kadar güzel mekan oldu ki. O kadar güzel mekan oldu ki size anlatamam arkadaşlar. Şimdi misafirlerimiz gelecek mi gelmeyecek mi bilmiyorum ama ben bir açılış yapacağım kendi ayarımca. Öyle bir açılışım var. Evet arkadaşlar işte şimdi şuraya park edelim <laughs> hayvanımızı. Bugi sen oğlum. Ah. Bugi'yi nereye park edeceğiz? Bugi'yi sal, bir şey olmaz Bugi. Bugi bak oğlum keyfine. Saldım seni, al Bugi. Al oğlum Bugi. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz üzere Fıs Fıs Box'tayız arkadaşlar. Jonathan abinizin yeni mekanı. Kahveci dükkanı açtım arkadaşlar. Umarım kahveci dükkanı beğenirsiniz. Kahveci dükkanına özel bir fıs, yani like patlaması sizden çok büyük rica ediyorum. Gidip polis memurları davet edeyim de ayıp olmasın ya. Memur bey, memur bey kolay gelsin.
Sağ olun, buyurun, hoş geldiniz beyefendi.
Memur bey, mekan açtım da acaba ekipçe komple işiniz yoksa gelin diyorum. Ne diyorsunuz?
Vallahi aslında olur ama bir amirime bir sorayım, ona göre geleyim o zaman.
Tamamdır, ben sizi bekliyorum. Ben de arkadaşlarıma o sırada mekanı gezdireceğim, olur mu?
Tamamdır, biz geliyoruz.
Tamamdır, sağ olun, sağ olun. Arkadaşlar polis abilerim geliyor, çok heyecanlıyım. Yukarıdaki doktorlardan da çağırırım. Harika olur. Evet burada bir personelimiz var. Merhaba kızım.
Merhabalar efendim. Kahve ister misiniz acaba?
Yo teşekkür ederim. Ben şimdi sana kahve yaptıracağım. Çok fazla kahve yapmamız lazım. Burada çalışma arkadaşımız var. Buradan kapıyı açıyorsunuz. Burada kahve makinalarımız var. Kahvelerimiz var burada. Burada özel biblomuz var. Kahve makineleri fıs fıs box. Burada da var böyle, buralar dolu. Işıklarımız kapanıp açılıyor. Böyle güzel mekan yaptırdık. Bakın tepemizdeki ışığı da kapatıp açıyoruz. Mekanımızda asansör var bu arada. Harika bir asansör var. Burada oturma yerlerimiz var. Hemen ikinci kata çıkalım. Hemen ikinci kata çıkar çıkmaz arkadaşlar.
Gördüğünüz üzere burada bir adet langırt lungurt var. Burada bir adet toplantı masamız var. Hem kahvesini içip hem toplantısını yapmak isteyenlere. Burada yalnız boylar için. Burada da takımca çalışma arkadaşları için güzel bir mekan var. Mesela burada oturup bilgisayarımdan tıkır tıkır her şeyle fıs fıs oynamak istiyorum. Deli gibi oynamak istiyorum. Aa, niye açılmadı bu? Çık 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 çık, bozdum makineyi. Oynamak istiyorum. Bir de burası bence çok güzel oldu. Yani benim çok içime sindi arkadaşlar. Burası bize güzel para kazandırır. Şöyle çatıya da çıkıyorsunuz. Niye çıkılıyor hiçbir fikrim yok. Yapmışken dedim ki çatıya da çıkılsın. Şöyle fıs fıs box'la çek, fıs fıs box'la çek. Vallahi bir dahaki bölümlerde ne dükkanı açacağıma karar vermem lazım. Ne dükkanı istiyorsunuz ya da ne açayım? Şehire ne açayım? Artık şehri geliştiriyorum ya da şehrime kimi alayım? Şehirde kimle yaşayayım arkadaşlar? Bunları hep söyleyin bana ki ben de memur arkadaşlara bir kahve ısmarlayayım ya. Aman efendim, aman efendim, kimleri görüyorum, kimleri görüyorum. Efendim hepiniz hoş geldiniz. Fıs Fıs Box'ta mahallemizi. Bir dakika, buradan konuşmayacağım. Hemen geliyorum arkadaşlar, bekleyin beni. Bekleyin beni arkadaşlar, çatıyı neden yaptığımızı buldum. Başını izleyin. Bak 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 bak. Ah. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ya bir de mikrofon mu patlatsaydım ya? Bir açılış konuşması yapayım. 2 dakika şuraya bir şey kurdurayım, geliyorum ya. Vallahi geliyorum, çok heyecan yaptım. Heh, her şey hallolduğuna göre. <clears throat> Evet, hazır mıyız? Hazır mıyız? Bir saniye şöyle. Alo, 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 alo. Evet arkadaşlar, ben Deniz Fıs Fıs Box sahibi Jonathan. Bugün sizlerle burada buranın açılışını yapmak için toplanmış bulunuyoruz. Gördüğünüz üzere derin emekler verdiğimiz, derin paralar, çok fazla fıs fıs parası harcadım arkadaşlar. Durumu anlatamam bile. Derin üzüntü aman derin mutluluk içerisindeyim. Paradan dolayı üzüntü ama açtığımdan dolayı mutluluk içerisindeyim. Buradan sağlık ve polis yani devlet çalışanlarına ilk kahvelerini ücretsiz bir şekilde ikram etmekten büyük onur duyuyorum arkadaşlar. Sağ olun, sağ olun. Alkışlarınız benim için çok ama çok değerli. Şimdi bizzat kendi ellerimle size kahvelerinizi ikram etmek isterim. Lütfen masalarınızdan ayrılmayınız efendim. Çok sağ olun, çok sağ olun. Arkadaşlar hemen yemekler, aman ne yemeği be. Şeyleri dağıtalım. Ah, şöyle.
Hemen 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 dağıtalım. Kızım sen çabuk yap buraları, depola depola depola. Arkadaşlar şöyle buyurun, şöyle buyurun, şöyle buyurun, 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 buyurun. Buyurun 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 arkadaşlar, size de buyurun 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 buyurun. Buyurun buyurun doktorlar, moktorlar, hemşireler, hastalar, doktorlar. <coughs> Ben hastayım biraz da. Buyurun efendim buyurun. Herkes herkes herkesi, kapıdaki polis memurlarını da buyurun polis beyler, buyurun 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 buyurun. Buyurun polisler, buyurun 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 beyefendi kolay gelsin buyurun. Buyurun fısfıs baksın açılışına özel herkese bedava kahve dağıtıyoruz arkadaşlar. Lütfen kabul edin, lütfen kabul edin. Ustam sen, usta yok gitmiş. Çok kolay gelsin, çok kolay gelsin. Şuraya kahvenizi bıraktım. Efendim sizinle bıraktım. Sizinle bıraktım. Size de nereye bıraktım, oraya bıraktım. Problem yok. Buyurun efendim buyurun. Polis şefim, şefim buyurun şefim. Arkadaşlar tut. Eyvallah arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Çok iyi bakın. Çok iyi bakın beyler. Beyler buyurun beyler. Ona bıraktım zaten. Herkese bıraktım herhalde. Kaçırdım varsa mekana gelsin arkadaşlar. Açılışta %100 ücretsiz. Herkese bedava arkadaşlar. Böyle de bir bonkörüm yani. Öndeki kapıdakileri de bırakayım hemen. Memur beyler buyurun efendim, buyurun memur beyler. Buyurun memur beyler. Çok sağ olun, hoşça kalın efendim. Çok sağ olun, yine bekleriz. Evet hemen bir konuşma daha. <clears throat> Alo, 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 alo. Arkadaşlar hepinize afiyet olsun. Umarım kahvelerimizi, fısfıs boxlarınızı keyifle yudumlarsınız. Umarım çok mutlusunuzdur. Umarım her şey gönlünüzcedir. Size sağlıklı iyi günler diliyorum. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geliyorum. Sırada şehre ne açılsın lütfen yorumlarda yazmayı unutmayın. Fıslarınızı çok seviyorum. Çok hoşuma gidiyor fıs attığınız zaman. Ben aşırı derecede mutlu oluyorum arkadaşlar. O kadar çok mutlu oluyorum ki bakın domuzcuğumla geziyorum. Sizleri seviyorum. Kendinize aşırı derecede iyi bakın bebeğim benim be. Amanın mekana bak bir çöz amanın.